Merhabalar. Bu videomuzda kar zarar analizi sayfamızı anlatıyor olacağız. Tek sayfa üzerinde bir hissenin sermayesini, piyasa değerini, haftalık, aylık, yıllık yüzdesel artış düşüşleri gibi birçok veriyi tek ekranda görerek hisse seçimi yaparken bize kolaylık sağlayan bir penceredir. Şimdi bu pencereyi örneklerle anlatalım. Açık olan penceremizi kapatıyoruz. FXPlus menüden temel analiz kısmından kar zarar analizi penceresini seçiyoruz. Şimdi karşımıza gelen bu pencerede bütün hisselerin olduğu bir sayfa var. Burada neleri görebiliyoruz? Net temettü verimlilik oranı, net temettü oranı, ödeme oranı, defter değeri, piyasa bölü defter değeri gibi kolonların üzerine mouse'umuzu getirdiğimizde ne işe yaradığı yazıyor. Burada bir hissenin sermayesini, öz sermayesini, piyasa değerini, on iki aylık net kar zararını, bugünkü günlük farkı yüzdesel olarak, haftalık farkı yine yüzdesel olarak, aylık farkı yüzdesel olarak, yıllık farkı yüzdesel olarak burada son otuz gün içindeki işlem miktarını görebiliyorsunuz. Burada da son dönemin net karını görüyoruz açıklanan. Burada kolon bazlı sıralama yapabiliyoruz. Örneğin net temettü olarak ben sıralama yapmak istiyorum. Net temettüyü en çok veren hisse olarak bir sıralama yaptığımda Ereğli olduğunu görüyorum. Zaten Ereğli'nin de bir temettü hissesi olduğunu biliyoruz. E, temettü olarak bir hisse seçerken buradan temettü bazlı sıralama yaparak Ereğli, İşdemir, Fortoto gibi e, sıralama yaparak istediğimiz bir hisseyi buradan belirleyebiliyoruz. Yine burada örneğin en son dönem net karına göre en çok net kar Koç Holding, Garanti, Türk Hava Yolları gibi hisselerdeymiş son dönemin net karına baktığımızda. Yine bunu eksiden artıya da sıralayabiliriz. Enka, Ak, Ak Enerji, Ülker gibi hisselerde yine e, son dönemin net karında e, eksi olarak gelen burada net karlarını görebiliyoruz. Bunun haricinde işte sermaye bazlı, öz sermaye bazlı, piyasa değerine göre sıralama yapıyoruz burada. Yine defter değerine göre bir hisse seçerken defter değerine bakacaksak defter değerine göre de bir sıralama yapabiliyoruz bu ekranda. Bunun haricinde burada bütün hisseleri görüyoruz demiştik. Biz istersek bütün hisseleri değil de ben sadece BIST otuzla hisse ilgileniyorum. Buraya BIST otuzdaki hisseleri de ekleyebiliriz. Ee, bunun için bizim daha önceden hazırladığımız senet grup tanımları var. Diyelim ki ben buradan BIST otuzu seçiyorum. BIST otuzu seçtiğimde yıllık olarak e, en çok artan hisseyi seçmek istiyorum ya da görmek istiyorum. Yıllık sıralama yapalım buradan.
Mesela yıllık farkta yüzde altı yüz elli ikilik bir artış yapmış Türk Hava Yolları. yüzde dört yüz doksan sekiz görüyoruz Pegasus'u. Buradaki fark, e, üç yüz altmış beş günlük bir değeri alıyor. E, burada da en düşük, en yüksekten en düşüğe, en düşükten en yükseğe sıralama yapabiliriz. Mesela tam tersi sıralama yaptığımızda üç yüz altmış beş günlük farka baktığımızda mesela Ereğli, Turkcell, Kardemir gibi hisselerin yüzde yüz yapmasına rağmen, e, düşük kaldığını da burada görebiliyoruz. Mesela BIST otuza baktığımızda yıllık olarak yüzde farkına, e, Ereğli'nin, Turkcell'in, Kardemir'in diğer hisselere göre ucuz kaldığını burada görebiliyoruz. Yani analiz yaparken bu sayfayı değerlendirebiliriz.